Avrupa'nın dört bir yanında 60 yılı aşkın bir süredir emeğin, dayanışmanın ve azmin eseri olan bir değer yükseliyor. Türk toplumu köklerinden aldığı güçle bu topraklarda sadece geçmişi değil, aynı zamanda geleceği de inşa ediyor. Kültürünü yaşatarak, üreterek ve başarılarıyla ilham vererek kalıcı izler bırakıyor. Eğitimden sanata, iş dünyasından sivil toplum projelerine kadar birçok alanda hayata dokunan bu çabalar ortak bir hikayenin en güçlü parçalarını oluşturuyor. Gönül Verenler'in bu bölümünde bu ortak hikayenin kahramanlarıyla buluşuyoruz. Azimleriyle ilham veren, topluma katkılarıyla fark yaratan isimlerin dünyasına adım atıyor, onların izinde Avrupa'daki başarı ve dayanışma ruhunu birlikte keşfediyoruz. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta Belçika'nın Hotalen kentinden başlıyoruz. Belçika Diyanet Vakfı'na bağlı olarak faaliyet gösteren İmam-ı Azam Eğitim Enstitüsü, bölgede dini ve kültürel eğitim alanında önemli bir merkez konumunda. Enstitü öğrencilere yatılı eğitim imkanı sunarak farklı şehirlerden gelen gençlerin eğitim almasına olanak tanımaktadır. Verilen eğitimlerin yanı sıra öğrencilerini Türkiye'deki ilahiyat programlarına hazırlayan kurum, aynı zamanda toplumun birlik ve beraberliğini pekiştirmek amacıyla çeşitli kültürel etkinlikler düzenlemektedir. Enstitüde siyer ve temel dini bilgiler gibi alanlarda sınavlar gerçekleştirilmekte ve bilgi yarışmaları düzenlenmektedir. Ayrıca erkek din görevlilerine yönelik hizmet içi eğitim programları da enstitünün faaliyetleri arasında yer almaktadır. Enstitü Müdürü Ertuğrul Yılmaz, verilen eğitimlerin amacının genç nesillerin dini ve kültürel değerlerini güçlendirmek olduğunu ifade etmektedir. Ertuğrul Yılmaz, enstitünün gelecekteki projeleri arasında daha fazla kültürel etkinlik ve eğitim programı düzenleyerek toplumun manevi gelişimine katkıda bulunmayı hedeflediklerini belirtmektedir. Şimdi Enstitü Müdürü Ertuğrul Yılmaz'dan yürütülen eğitim faaliyetleri, kültürel çalışmalar ve geleceğe yönelik projeler hakkında detaylı bilgileri dinliyoruz.
Selamünaleyküm. Eğitim merkezimize hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Benim ismim Ertuğrul Yılmaz. Belçika'da doğup büyüdüm. Liège bölgesinde. 1988 doğumluyum. Eğitimimi burada gördüm. İlkokulu, ortaokulu, liseyi burada okudum. Daha sonrasında ise Diyanet Vakfımızın bizlere sunduğu imkanlarla Türkiye'de Uluslararası İlahiyat Programı'na katıldım ve orada 5 sene okuduktan sonra Ankara İlahiyat Fakültesini bitirme imkanım oldu. Sonrasında ise vakfımızın bize sunduğu ikinci bir fırsatı değerlendirerek Konya İhtisas Eğitim Merkezi'nde 3 sene okuyarak ihtisası bitirme de nimetine sahip olduk hamdolsun. Daha sonrasında ise 2020 yılında Temmuz ayının birinde Liège bölgesinde Kanuni Sultan Süleyman Camii'nin din görevlisi olarak atandım. Aşağı yukarı 8 aydır da Flaman bölgesinde bulunan vakfımızın sahip olduğu, Belçika Diyanet Vakfımızın sahip olduğu tek Kur'an kursu eğitim merkezinin de müdürü olarak atanmış bulunuyorum. Bu eğitim merkezimiz Belçika'nın Flaman bölgesinde Houthalen şehrinde bulunan ve az önce de ifade ettiğim gibi Belçika Diyanet Vakfımıza ait olan İmam-ı Azam Eğitim Merkezimizdir. Şu anda burada bulunuyoruz. Burası 2013 yılında 1 Temmuz'da eğitim ve faaliyetine başlamış bulunmaktadır. Covid dönemi sebebiyle 2019'da eğitime ara verildi. 2 sene boyunca. 2021 yılında ise tekrar eğitimlere başladık. Ancak eğitimlerin başlamasıyla beraber bir de bir inşaat sürecine girdik. Eskiden sınıflarımız prefabrik olaraktı. 4 tane sınıfımız vardı. Yeni bir inşaat yaparak oraya betondan 3 tane sınıf, bir de büyük bir toplantı salonu, şark köşesiyle beraber büyük bir toplantı salonumuz da mevcut. Ki şunu söyleyeyim, mevcut derken sınıflarımız tamam, her haliyle bitti. Ancak toplantı salonumuzun şark köşesi henüz hazır değil. Proje aşamasında, inşallah onu da en yakın zamanda tamamlamayı hedefliyoruz. Bununla beraber eğitim merkezimizin büyük bir yatakhanesi var. Burada yatılı talebelerimiz kalıyor hafta sonları. Onun dışında büyük bir yemekhanemiz var. İnşallah bir futbol sahamız hazırlanıyor. O da yapılacak. Onun dışında talebelerimiz için oyun odalarımız da mevcuttur. Buradan bu zamana kadar 10 tane belgeli hafızımız yetişti hamdolsun. Bu yeni dönemde ise sadece biz 28 tane talebe aldık buraya. Sadece diyorum çünkü potansiyelimiz 3 sınıf, bu da 44 talebe eder. Bu sene biz ilk başladığımız için yeni faaliyetlerimize burada 2 sınıfla başlamayı tercih ettik ki deneme aşaması, bakalım işler nasıl yürüyor. Şimdi biz burada hangi faaliyetleri yürütüyoruz? Talebelerimizden bahsedeyim. Sınıflarımız 14 kişilik, az önce ifade ettiğim gibi. Burada bizim ilk amacımız O talebelerimizi ilahiyat fakültesine gidebilecek şekilde, donanımlı bir şekilde oraya gidebilmeleri adına onları burada yetiştirmek. Çünkü biz az önce ifade ettiğim gibi burada okuduk, burada büyüdük. Ancak biz ilahiyata gittiğimizde şöyle bir eksiklik hissettik. Biz İmam Hatip'ten gelmediğimiz için diğer talebelere, Türkiye'de okumuş talebelere nazaran seviyemiz çok daha düşüktü. Bu talebelerimiz aynı sıkıntıyı yaşamasınlar diye onlara burada 3 yıllık özel bir eğitim veriyoruz. Onlar burada yetiştirdikten sonra isteğimiz onların ilahiyata gidip orada ilahiyatı bitirip burada Belçika'da imamlık görevini devralmaları. Yani buradaki amacımız hem çekirdekten talebeler yetiştirmek hem de şu an görev alan hocalarımızın eğitimlerine devam edebilmeleri üzerine kurulmuş bir sistem yürütmeye çalışıyoruz eğitim merkezimizde.
Belçika'daki ziyaretimizin ardından kameralarımızı Almanya'nın Württemberg bölgesine çeviriyoruz. UID Württemberg'in düzenlediği panelde Almanya seçimleri ve Türk toplumunu ilgilendiren konular ele alındı. SPD'den Macit Karaahmetoğlu, FDP'den Oliver Martin, Yeşiller'den Doktor Sandra Detzer ve UID Genel Başkan Yardımcısı Safiye Ulufer önemli mesajlar verdi. UID yetkilileri Türk toplumunun düşük olan seçim katılım oranına dikkat çekerek 23 Şubat'ta sandığa gitme çağrısı yaptı. Panelde ayrıca çifte vatandaşlık, sosyal haklar ve İslamofobi gibi konular ele alındı. SPD'li Karaahmetoğlu, Türkiye kökenli seçmenlerin temsiliyetinin güçlendirilmesi gerektiğini vurgularken, Yeşiller'den Detzer, toplumda çeşitliliğe ve din özgürlüğüne daha fazla önem verilmesi gerektiğini belirtti. FDP'li Martin, Türkiye-Almanya ilişkilerinin siyasi çıkarların ötesinde değerlendirilmesi gerektiğini ifade etti. Panelde Türk toplumunun siyasete daha aktif katılımının önemi vurgulandı. UID yetkilileri özellikle gençlerin demokratik süreçlere katılımının toplumun geleceği için kritik olduğunu belirtti. SPD'li Karaahmetoğlu, gençlerin siyasete ilgisini artırmak için eğitim programlarının önemine dikkat çekti. UID Genel Başkan Yardımcısı Safiye Ulufer, gelecek seçimlerin önemine vurgu yaparken UID Württemberg Siyasi İşler Başkanı Yücel Yazıcı, Türk toplumunu sandığa giderek güçlü bir ses olmaya davet etti.
Merhabalar, ismim Safiye Ulufer. UID Siyasi İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Bugün ise Württemberg bölgemizin programına katıldık. Burada 3 vekil adayımız bulunuyordu. Birlikte buradaki halkımızla beraber bir siyaset arenası aslında gerçekleştirdik. Açık mikrofon tarzında soru cevap şeklinde ilerledik ve buradaki yaşayan Türkleri ve Müslümanları ilgilendiren soruları kendilerine yönelttik ve kendi parti programlarından da bu şekilde cevaplamış oldular. Şunu belirtmemiz gerekiyor. Biz UID olarak çok duyarlıyız. Siyasal katılımı arttırmacı çalışmalar yapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz Hükümet düştü ve bir erken seçim konusu. 23 Şubat'ta Almanya'da federal seçimler var ve burada da bizim teşviğimiz insanların sandığa gidip oyunu kullanması. Çünkü bu demokratik hakları. Biz de hem Alman vatandaşlığına sahip olan hem Türklerin hem soydaşlarımızın hem de Müslüman toplulukların bu hakkı kullanıp da seçimlere katılmasını teşvik etmek istiyoruz. Almanya civarında neredeyse 982 bin Türk yaşıyor. Türk yaşıyor derken Alman vatandaşlığına sahip ve bunlar oy hakkına sahip. Bunlardan ricamız seçimlere katılması. Biz de çok önem veriyoruz. Buradaki gelen 3 vekil adaylarına da çeşitli sorular yönelttik. Türkiye ilişkilerini sorduk. Burada yaşamanın bizim için ne kadar değerli olduğunu ve İslam düşmanlığı hakkında ne düşündüklerini ve buna karşı nasıl bir politika geliştirdiklerini sorduk. Güzel yanıtlar aldık ve umuyoruz ki tabii ki seçildikten sonra da bu vaatler yerine getirilir. Ama buradan da tekrar bir duyuru yapalım. Herkesten ricamız demokratik haklarını kullanıp geleceğimizi şekillendirmeleri ve seçimlere katılıp oylarını kullanmaları. Teşekkürler.
Merhabalar, ismim Yücel Yazıcı, UID Württemberg Siyasi İşler Başkanıyım. Bugün burada 100'ü aşkın misafirimizle birlikte 3 tane milletvekili adayını misafir ettik. Vatandaşlarımız kendilerine sorularını sordular, onlar da cevapladılar. Bu bağlamda çok verimli geçen bir akşamın sonrasında umuyoruz ki vatandaşlarımız oy sandıklarına giderler ve katılımın daha yüksek olmasını sağlarlar. Bizleri böyle önemli bir akşamda yalnız bırakmayan TRT Türk ailesine teşekkür ederiz.
Konuşmacılar, Türk toplumunun Almanya'daki geleceğini şekillendirmek için sandıkta güçlü bir ses olması gerektiği mesajıyla paneli sonlandırdı. Almanya'nın Württemberg bölgesindeki ziyaretimizin ardından rotamızı Berlin'e, Türkiye'nin Berlin Eğitim Müşavirliği'ne çeviriyoruz. Almanya'daki Türk toplumunun eğitim ihtiyaçlarına destek veren Berlin Eğitim Müşavirliği, kültürel bağları güçlendirmek amacıyla çeşitli çalışmalar yürütüyor. Öğrencilerin eğitim süreçlerini desteklemek, öğretmenlere rehberlik sağlamak ve Türk kültürünü tanıtmak için çeşitli projeler ve etkinlikler düzenleniyor. Ayrıca Türk gençlerinin ana dilini ve kültürel değerlerini koruması amacıyla takviye kurslar ve seminerler organize ediliyor. Almanya'daki Türk öğrencilerin eğitimde daha başarılı olmaları için rehberlik çalışmaları, öğrenci buluşmaları ve veli seminerleri gibi programlar düzenleniyor. Bunun yanı sıra Türk-Alman eğitim işbirliğini güçlendirmek amacıyla yerel kurumlarla ortak projeler yürütülüyor. Berlin Eğitim Müşaviri Profesör Doktor Metin Aksoy bize yapılan çalışmalar, yürütülen projeler ve gelecek hedefleri hakkında bilgi veriyor.
Evet, merhaba, ben Profesör Doktor Metin Aksoy. Viyana Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Daha sonra Türkiye'ye dönerek birçok üniversitede öğretim üyeliği görevinde bulundum.
Orta Asya'da çalışma fırsatım oldu ve son 4 aydır da Berlin Eğitim Müşavirliği'nde eğitim müşaviri ve aynı zamanda da ateşeliğimize vekalet ederek eğitim ateşesi olarak görev yapmaktayım. Eğitim müşavirliği olarak temel önceliğimiz burada bulunan Türk vatandaşlarımıza Türkçe ve Türk kültürünün Alman okullarında verilmesini sağlamaktır. Buna yönelik çalışmalar yapıyoruz. Birçok okullarda Türkiye'den gelen öğretmenlerimizin vermiş olduğu Türkçe ve Türk kültürü dersleri bulunmakta. Bu derslerin veriliş süreçleri 1957 Anlaşmasıyla birlikte iki ülke arasında gerçekleştirilen kültür anlaşması, daha sonra 1976'da eğitim ateşeliği açılıyor ve sonrasında da 1986'da ek protokolle birlikte ve iki ülke arasında gerçekleştirilen karma eğitim komisyonlarıyla birlikte kültür çalışmalarına yönelik ve burada bulunan vatandaşlarımızın kendi ana dillerini ve kendi kimlikleri ve kültürlerini muhafaza etmesi adına bu eğitimin verilmesi öncelenmekte ve bunun doğrultusunda da yapılan işbirliğiyle birlikte yıllardır Berlin'de ve Almanya'nın ve Avrupa'nın birçok şehirlerinde Türkçe ve Türk kültürü dersleri veriliyor. Ayrıca ek dersler olarak etüt merkezlerimiz var. Etüt merkezlerinde çeşitli derslerin etüt edilmesini ve Alman eğitim müfredatına yönelik çalışmaların yapılmasını sağlıyoruz. Örneğin matematik, Almanca, Türkçe Türk kültürü, İngilizce gibi ek dersler vererek öğrencilerimizin okullardaki başarısının artmasına destekler ve katkılar sağlıyoruz. Bunun yanı sıra sivil toplum kuruluşlarında Türkçe Türk kültürü dersleri ve ihtiyaç duyulduğu takdirde biraz önce bahsettiğimiz ek derslere yönelik öğretmenlerimizle birlikte sivil toplumumuzda bulunan öğrencilerimize yönelik çalışmalar yapıyoruz. Ayrıca elbette ki kültürün temel noktalarından birisi de çeşitli enstrümanların ve aynı zamanda da halk oyunlarımızın eğitimi ve buradaki vatandaşlarımıza aktarılması, el sanatlarımızın vatandaşlarımıza aktarılması ve öğrencilerimize aktarılması. Buna yönelik çeşitli kurslar düzenliyoruz sivil toplumlarımızla birlikte. Beraberinde yetişkinlere yönelik çeşitli okuma yazma programları düzenliyoruz. Bu çalışmaların yanı sıra da biz buradaki bulunan vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu alanlarda kültürel çalışmalara ve çeşitli etkinliklerimize destekler veriyoruz. Onların çalışmalarına ön ayak olmaya gayret ediyoruz. Burada yaşayan vatandaşlarımız Türkçe Türk Kültürü dersi almak istediğinde öğrencileri bulunmuş olduğu okullarda imzalar toplayarak bunu okul müdürlerine iletiyorlar ve okul müdürleri aracılığıyla da konsolosluk öğretmenlerinin talep edilmesi durumunda biz tekrardan konsolosluk öğretmeni olarak velilerle ve bulunan okul müdürleriyle iletişime geçerek kendilerine bir öğretmen ve okulun göstermiş olduğu mekanlarda eğitimimize başlıyoruz. Velilerimiz Türkçe Türk Kültürü'nün dersinin açılması, çeşitli sivil toplumda bulunan etkinliklerin dahil olmak veya onların etkinliklerini gerçekleştirmek, bir parçası olmak adına yapabilecekleri en önemli adımlardan bir tanesi eğitim ateşeliğimizin, müşavirliklerimizin ve konsolosluğumuzun, büyükelçiliğimizin sosyal medya hesaplarını, aynı zamanda web sayfalarını takip etmek. Diğer taraftan bizim öğretmenlerimiz aracılığıyla broşürler düzenliyoruz ve broşürleri, formları doldurduklarında, bize ilettiklerinde biz de okullarla iletişime geçip bu derslerin açılmasını sağlıyoruz. Bizimle iletişime geçerek, ateşeliğimizle iletişime geçerek çeşitli şekillerde bu derslerin açılmasını sağlayabiliriz. Diğer taraftan burada bulunan vatandaşlarımızın eğitim süreçlerinde çeşitli gerekçelerle dönemsel olarak eğitime ulaşamamış ve çeşitli gerekçelerle okuyamamış ve okumak isteyen veya ikinci üniversitesinde okumak isteyen veya lise tamamlamak isteyen veya burada bulunan öğrencilerimizin çeşitli nedenlerle engellenmesi durumlarında öğrencilerimiz, yetişkinlerimiz bizim açık öğretim programlarımıza başvurabilirler. Açık öğretim programımızın Batı Avrupa programında ortaokul, lise, İmam Hatip Lisesi ve Anadolu Üniversitemizle birlikte gerçekleştirdiğimiz çeşitli fakültelerin yurt dışında okuma programları var ve bunların da sınavlarını biz Berlin'de ve birçok Almanya'nın birçok bölgesinde gerçekleştiriyoruz. Bu eğitim süreçlerinde yine bizim bahsettiğimiz kanallar aracılığıyla takip edebilir, başvurabilir, bizimle iletişime geçebilirler.
Almanya'nın Berlin kentindeki bu değerli buluşmamızın ardından rotamızı Fransa'ya çeviriyoruz. DİTİB Paris merkezi, Paris ve çevresindeki derneklerin kadın kollarıyla bir araya geldi. Toplantıya Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gönüllülük Hizmetleri Müdürü Hatice Kahyaoğlu da katıldı. Kadın kolları yürüttükleri çalışmalar, gerçekleştirdikleri projeler ve edindikleri tecrübeleri paylaştı. Buluşmada kadınların sosyal projelerdeki rolü, topluma kazandırdıkları değerler ve gönüllülük çalışmaları üzerine fikir alışverişi yapıldı. Katılımcılar geleceğe yönelik projelerini ve karşılaştıkları sorunları dile getirme fırsatı buldu. Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gönüllülük Hizmetleri Müdürü Hatice Kahyaoğlu, gönüllülüğün kadınların topluma katkısını artırmada önemli bir köprü olduğunu vurguluyor.
Merhabalar, ben Hatice Kahyaoğlu. Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile Gönüllülük Hizmetleri Müdürüyüm. Merkezimiz Ankara'da bulunmakta ancak ben bugün Fransa'dayım, Paris'teyim. Fransa'da DİTİB'teyiz, DİTİB merkezindeyiz. Burada Paris ve bölgesindeki kadın kolları camilerimizin, derneklerimizin kadın kolları başkanları bugün buradaydı. Çok güzel bir çalışma oldu. Arkadaşlarımız burada vakıf hakkında, DİTİB hakkında daha doğrusu yapılan çalışmalardan bahsettiler. Eğitim çalışmalarından, projelerinden, yaptıkları faaliyetlerden bahsettiler. Ve ben de bugün burada misafir olarak iyiliğe gönüllü olmayı konuştum. Türkiye Diyanet Vakfımızın çalışmalarından bahsettim. Türkiye Diyanet Vakfı 1003 şube Ve 149 ülkede faaliyet göstermektedir. Ve birçok mazluma, mağdura, ihtiyaç sahibine, yetime, garibe, gurabaya hizmet götürmektedir. Çok güzel çalışmaları, faaliyetler var. Bunlardan bahsettik, projelerimizden bahsettik. Ve elbette ki iyiliğe gönüllü olmanın, iyilikte çalışmanın, iyilik için bir arada olmanın önemine vurgu yaptık. Yapılan işlerin Allah rızası için onun katında yapılan samimi hizmetlerin asla kaybolmayacağının altını çizdik. Ve hanımlarla çok güzel bir, keyifli bir sohbet geçirdik. Akabinde onlarla beraber sorularına cevaplar verdik ve onlarla beraber çok güzel, hoş bir sohbetimiz oldu.
Fransa DİTİB Eğitim Sorumlusu Reyhan Ballı, bu tür buluşmaların kadın kolları arasında tecrübe paylaşımı ve işbirliğini güçlendirdiğini ifade etti.
Merhaba, ben Reyhan Ballı, Fransa DİTİB Eğitim ve Rehberlik Sorumlusu. Bugün burada Fransa DİTİB'in Paris bölgesinde, merkezinde kadın kolları başkanlarıyla birlikte bir araya geldik. Onlarla birlikte hasbihalde bulunduk. Bugünkü programımıza Türkiye'den Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gönüllülük Hizmetleri Müdürü Hatice Kahyaoğlu hocamız da bizimle birlikteydi. Kendisi kadın kolları başkanlarımızla birlikte hasbihalde bulundu. Soru cevap şeklinde karşılıklı sohbetlerde bulunuldu. Gayet verimli ve güzel geçen bir program oldu. Özellikle kadın kolları başkanlarımız bu ve buna benzer programların devamlı olması gerektiğini bizlere iletti.
Bir derneğimizin kadın kolları başkanı ise etkinliğin kadınlar arasındaki dayanışmayı nasıl güçlendirdiğini ve topluma katkılarını bizlerle paylaşıyor.
Hepinize hayırlı akşamlar. Ben Canan Aparcı, Fransa derneklerindenim. DİTİB'in başkanlığı çerçevesinde kurulan Fransa derneklerinden Champigny Asosasyon Kültürel Türk Derneği'ndenim. Biz bugün burada DİTİB'in yapmış olduğu çok güzel bir seminerde kadın kolları olarak hep birlikteydik. Yani Fransa'nın bütün derneklerinin kadın kolları, kadın kolları başkanlarıyla birlikteydik. Çok güzel bir seminer oldu. Bize çok büyük katkılar oldu. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Bayanlar olarak kendi aramızda çok güzel paylaşımlar yaptık. Çok güzel destek olmaya çalıştık. Herkes bildiği bilgileri birbiriyle paylaştı. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçenlerden Allah razı olsun ve hep birlikte daha ileriye gitmeyi düşünüyoruz. Gideceğiz inşallah.
DİTİB Paris merkezindeki özel toplantının ardından kameralarımızı Fransa'nın Canteleu şehrine çeviriyoruz. Bu kez Gazi Osman Paşa Camii'ne konuk oluyoruz. Her yıl 10 binden fazla misafiri ağırlayan Türkiye Festivali, Fransa'nın en büyük Türk kültür etkinliklerinden biri olarak öne çıkıyor.
Festivalde Türk mutfağı, halk oyunları, el sanatları ve geleneksel müziklerle kültürümüz yaşatılıyor. Bunun yanı sıra cami, iftar programları, yardım kampanyaları ve kermesler gibi etkinliklerle toplumsal dayanışmayı güçlendiriyor. Gazi Osman Paşa Camii Dernek Başkanı Özkan Çilingir, caminin yürüttüğü çalışmalar, topluma sağladığı katkılar ve düzenlenen etkinlikler hakkında bizlere bilgi veriyor.
Merhabalar, ben Özkan Çilingir. Rouen Gazi Osman Paşa Camii ve aynı zamanda Türk Kültür Derneği Başkanıyım. TRT ekibine teşekkür ediyoruz bugün aramızda bulunduğunuz için. Camimizin şu anda 450'ye yakın aile üyesi var. Bu 7'den 77'ye, bu 450 aile haricinde diğer Rouen toplumunda ve geniş bir yelpazede yaşayan bütün vatandaşlarımıza eşit mesafede olarak hizmet veriyor. Vermiş olduğumuz hizmetler dini faaliyetler kısmında, aynı zamanda kültürel etkinlikler ve çocuklarımızın gelişimiyle alakalı. Yaşamış olduğumuz bu toplum içerisinde de entegrasyonu sağlamak açısından da yapmış olduğumuz bir takım çalışmalar var. Dini kültür ve entegrasyon çalışmalarıyla beraber gençlerimizin yaşamış oldukları bu toplumda Fransız toplumuna ayak uydurmalarını, entegrasyonunu başarmış bir birey olmalarını, aynı zamanda örf ve adetlerini unutmamaları için tam gücümüzle çalışmalar yapıyoruz. Biz 3. jenerasyon olarak derneğimizi devraldık. Bu derneğimiz 90'lı yıllarda dedelerimizin jenerasyonu, birinci jenerasyon tarafından kuruldu. Ve bugünlere kadar getirildi. Allah onlardan razı olsun. O jenerasyon çok zor şartlarda o dönemler buraları inşa ettiler ve bugün bayrak yarışını biz devam ettiriyoruz. Camimizin farklı farklı etkinlikleri var. 7'den 70'e kadar herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Kur'an eğitimi cumartesi, pazar ve çarşamba günleri hocalarımız veriyor. Genç kızlarımıza, genç erkek kardeşlerimize. Aynı zamanda namazlarımız kılınıyor. Cuma namazı etkinlikleri, kandil programları, bayram namazları, iftar programları ve dini programlar, salonlarda yapılan, işte en son yapmış olduğumuz Miraç Kandili programıyla beraber bütün bu süreç içerisinde, sene içerisinde buna yayılarak etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Sabah namazı buluşmaları, hafta sonları gençlerimize yönelik dini sohbetler, soru cevap şeklinde çocuklarımızın dini yönde gelişmelerini sağlayan çalışmalar yapılıyor.
Cami İmamı Sıtkı Kalkansa verilen eğitimlere ve gençlerin manevi gelişimine yönelik yapılan çalışmalara değiniyor.
Merhaba, TRT ailesi olarak hoş geldiniz. Ben Sıtkı Kalkan, Trabzon Of doğumluyum. Trabzon Of müftülüğünde görevliyim. Yurt dışı görevime bir ay oldu geleli. Gazi Osman Paşa Camii, Association de la Culturelle Türk dediğimiz Türkçesiyle Dernek Gazi Osman Paşa Camii'nde görevliyiz. Burada hizmetlerimize hızlı bir şekilde giriş yaptık. Gençlerimizin bu anlamda yurt dışında, Avrupa'da yaşayan gençlerimizin Türkiye'den daha ön planda hizmete ve eğitime, gerek milli değerlerimizi öğrenme, Türkçeyi geliştirme ve bunun yanında da dini örflerimizi, dini eğitimleri, ibadetlerin yapılabileceği bazı hassasiyetleri böyle inceden inceye işleyerek, onları da bazı programlara dahil ederek hızlı bir maratonla hizmetimizi devletimizin bizleri buraya yollamasıyla beraber Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve DİTİB'imizin bu Avrupa'daki teşkilatımızın bu anlamda hassasiyeti eğitim çerçevesinde önemsiyoruz. Bu anlamda biz de emin adımlarla beraber ilerliyoruz.
Bu bölümde Avrupa'nın dört bir yanında köklerini yaşatan, emeğiyle değer üreten ve dayanışmayı büyüten insanlarımızın hikayelerine tanıklık ettik. Kültürümüzü korumak, ortak mirasımızı geleceğe taşımak için gösterilen bu çaba hepimizin ortak gururu. Bir sonraki bölümde yeni ilham veren yolculuklarda buluşmak dileğiyle.